Ağrı, hepimizin deneyimlediği, vücudumuzdan gelen bir sinyal, bir şeylere dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Uzun süredir ağrı yönetimine sadece ilaçlarla yaklaştık, genellikle asıl nedeni ele almadan semptomları maskeledik. Peki ya vücudumuzun doğuştan gelen iyileştirme yeteneklerinden yararlanıp kalıcı bir rahatlama bulabilseydik? Geleneksel Çin tıbbı, vücutta dengeyi ve uyumu yeniden sağlamaya odaklanmasıyla güçlü bir alternatif sunuyor. Akupunktur ve refleksoloji. Bu kadim uygulamalar ağrıyı izole bir olay olarak değil, vücudun enerji akışında çi olarak bilinen bir bozulma olarak görüyor. Çi, meridyen adı verilen yollardan dolaşarak organlarımızı ve dokularımızı hassas bir enerji ağıyla birbirine bağlar. Çi serbestçe aktığında sağlık ve canlılık hissederiz. Ancak stres, yaralanma veya hastalık bu akışı engelleyerek ağrıya, iltihaplanmaya ve hastalığa yol açabilir. Akupunktur ve refleksoloji bu tıkanıklıkları gidermek, sinir sistemini uyarmak ve vücudun doğal dengesini yeniden sağlamak için çalışır. Ağrının kök nedenini ele alarak bu terapiler ağrı yönetimi için güvenli, etkili ve bütüncül bir yaklaşım sunar. 2500 yıldan uzun süredir geleneksel Çin tıbbının temel taşı olan akupunktur, vücudun meridyenleri boyunca belirli noktalara ultra ince iğnelerin batırılmasını içerir. Akupunktur noktaları olarak bilinen bu noktalar, farklı organlara ve sistemlere karşılık gelir ve uygulayıcıların belirli dengesizlik alanlarını hedeflemesine olanak tanır. Yaygın inanışın aksine, akupunktur nadiren ağrılıdır. İğneler saç teli kadar incedir ve çoğu insan iğne çi ile bağlantı kurduğunda yalnızca hafif bir karıncalanma hissi veya baskı hisseder. Bu nazik uyarım, vücudun doğal ağrı kesicileri olan endorfinlerin salınımını tetikleyerek anında rahatlama sağlar. Ancak akupunkturun faydaları ağrı yönetiminin çok ötesine uzanır. Çi akışını destekleyerek akupunktur, iltihabı azaltmaya, dolaşımı iyileştirmeye, bağışıklık sistemini güçlendirmeye, uyku kalitesini artırmaya ve stres ve kaygıyı hafifletmeye yardımcı olur. Geleneksel Çin tıbbında kökleri olan bir diğer kadim uygulama olan refleksoloji, ayaklara tüm vücudun bir mikrokozmosu olarak odaklanır. Ayaklardaki belirli noktalar tıpkı ayak tabanlarınıza yansıyan bir vücut haritası gibi farklı organlara ve sistemlere karşılık gelir. Refleksologlar, bu refleks noktalarına hedefli basınç uygulayarak sinir uçlarını uyarabilir, dolaşımı iyileştirebilir ve vücuttaki gerginliği serbest bırakabilir. Şunu hayal edin. Ayağınızın kemerine nazikçe bastırılan bir baş parmak, tüm varlığınızda bir rahatlama dalgası gönderiyor. İşte refleksolojinin gücü budur.
Baş ağrılarını ve migreni hafifletebilen, kas gerginliğini ve ağrısını azaltabilen, sindirimi ve bağırsak fonksiyonunu iyileştirebilen, stresi ve kaygıyı azaltabilen ve uykuyu destekleyebilen, invaziv olmayan, derinlemesine rahatlatıcı bir terapidir. Çi kavramı soyut görünebilirken, modern bilim bu kadim uygulamaların arkasındaki mekanizmaları anlamaya başlıyor. Araştırmalar, akupunkturun ağrıyı ve ruh halini düzenleyen endorfin, serotonin ve diğer nörokimyasalların salınımını uyardığını gösteriyor. Ayrıca çalışmalar akupunkturun bağışıklık tepkisini düzenleyerek iltihabı azaltabileceğini, dokulara kan akışını ve oksijenlenmeyi iyileştirebileceğini ve sinir sistemini düzenleyerek beyne giden ağrı sinyallerini azaltabileceğini göstermiştir. Akupunkturdan daha az çalışılmış olan refleksoloji de umut verici sonuçlar gösteriyor. Araştırmalar, refleksolojinin kanser hastalarında ağrıyı ve kaygıyı azaltabileceğini, uykusuzluk çeken kişilerde uyku kalitesini artırabileceğini ve adet öncesi sendromu semptomlarını hafifletebileceğini gösteriyor. 5. Bölüm: Akupunktur ve refleksolojiden yararlanan rahatsızlıklar. Akupunktur ve refleksoloji, migren ve baş ağrıları dahil olmak üzere çeşitli rahatsızlıklar için çok çeşitli terapötik faydalar sunar. Baş, boyun ve omuzlardaki gerginliği azaltarak her iki terapi de baş ağrılarının sıklığını ve yoğunluğunu azaltabilir. Kas iskelet sistemi ağrısı, sırt ağrısı, boyun ağrısı veya artrit olsun, akupunktur ve refleksoloji ağrıyı hafifletebilir, iltihabı azaltabilir ve hareketliliği artırabilir. Stres ve kaygı. Bu terapiler rahatlamayı teşvik eder, stres hormonu olan kortizol seviyelerini düşürür ve uyku kalitesini artırır. Sindirim sorunları. İrritabl bağırsak sendromundan kabızlığa kadar akupunktur ve refleksoloji sindirimi düzenleyebilir ve rahatsızlığı hafifletebilir. Hormonal dengesizlikler. Her iki terapi de PMS, menopoz semptomları ve doğurganlık sorunları gibi sorunları ele alarak hormonları düzenlemeye yardımcı olabilir. 6. Bölüm: Gelişmiş iyileşme için akupunktur ve refleksolojiyi birleştirme. Akupunktur ve refleksoloji kendi başlarına güçlü olsalar da, bu terapileri birleştirmek sinerjik bir etki yaratarak faydalarını artırabilir. Örneğin, bir uygulayıcı ağrı ve iltihabı gidermek için bir akupunktur seansıyla başlayabilir ve ardından kasları daha da gevşetmek ve dolaşımı teşvik etmek için refleksoloji uygulayabilir. Bu bütünleştirici yaklaşım, ağrı ve işlev bozukluğunun birçok yönünü hedefleyen daha kapsamlı bir tedavi planına olanak tanır.
7. Bölüm: Doğal ağrı yönetimi için güvenlik ve dikkat edilmesi gerekenler. Akupunktur ve refleksoloji, kalifiye ve lisanslı uygulayıcılar tarafından yapıldığında genellikle güvenlidir. Ancak sıkı hijyen protokollerine bağlı kalan deneyimli profesyoneller seçmek önemlidir. Bu terapiler ağrı yönetimi için doğal bir yaklaşım sunarken, geleneksel tıbbi bakımın yerini almadıklarını unutmamak çok önemlidir. Belirli durumunuz için en iyi tedavi yöntemini belirlemek için daima doktorunuza danışın. 8. Bölüm: Akupunktur ve refleksoloji ile sağlık yolculuğunuzu güçlendirin. Akupunktur ve refleksoloji, doğal ağrı kesici ve genel sağlık için güçlü bir yol sunar. Vücudun doğuştan gelen iyileştirme yeteneklerinden yararlanarak, bu kadim uygulamalar sağlığınızın kontrolünü ele geçirmeniz ve ağrısız bir yaşam sürmeniz için sizi güçlendirir. Ağrı yönetimine bütüncül bir yaklaşım arıyorsanız, akupunktur ve refleksolojinin dönüştürücü potansiyelini keşfetmenizi öneririm. Vücudunuz size teşekkür edecek.